Bugün tabii genel başkan olarak ilk konuşmasını da gerçekleştirdi Özgür Özel. Biz az önce Devlet Bahçeli'nin konuşmasını aktardık. Önce e, size anonslarken sorduğum soruyu sorarak başlayayım. Önce Tayyip Erdoğan, sonra Devlet Bahçeli. E, genel başkanını, yeni genel başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynı yerden mi vurulmaya çalışılacak iktidar tarafından, ne dersiniz?
Şimdi şüphesiz herkes ezberini dile getirecektir, bozmayacaktır. Yani C H P'de genel başkan değişimi olduğu için ne Sayın Bahçeli ne de Sayın Erdoğan ezberlerini bozmadı. Bildiğimiz yerden gündeme getirdiler. Yalnız burada bir fark var, ona dikkat etmelerini tavsiye ederim kendilerine. Burada lider değişti. Sayın Özel'in yarından sonra, bu hatta bugünden sonra vermeye başladığı mesajlarla artık e, ben C H P'de Sayın Kılıçdaroğlu'nun söyleminin etkisinin pek fazla e, değişmeyeceğini ama bazı şeylerin, taşların da tam yerine oturacağını düşünüyorum. Şimdi Sayın Özgür Özel'in e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, kurtaran ve kuran parti olarak C H P'nin başında olması e, farklı anlamlara çekilmesin. Şimdi bir tarafta e, bazı insanlara işte e, haksız yargılamaların olduğunu bütün dünyanın kabul ettiği insanlara casus, terörist gibi yakıştırmalar yapılıyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakış açısı tabii ki e, e, nasıl olacaksa Cumhuriyet Halk Partisi buna karar verecektir. Ne Sayın Bahçeli ne de Sayın Erdoğan buna müdahale edemeyeceklerdir ve onlar ancak en fazla e, siyasal bir eleştiri olarak gündeme getireceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını çizmiş bir partiye, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş, rejimini oluşturmuş, çok partili siyasal yaşama geçilmesini sağlamış bir partiye çıkıp siz bölücüsünüz, siz casuslardan tarafsınız demek, evet belki bazı siyasi çevrelerin hoşuna gidebilir. Ancak başka bir şey daha var, onu unutmamak gerek. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarmış, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nde çok partili siyasal yaşama geçmiş, geçirmiş, bu süreci izlemiş bir partiye siz her şeyi yapalım, demokrasiden vazgeçin, ona göre biz sizi nitelendirelim gibi bir yaklaşımda bulunmak e, açıkçası tarihin sürecine, gelişim sürecine, insanlık tarihinin gelişim sürecine aykırıdır. Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın Özel, arkadaşları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün üyeleri, büyük çoğunluğu Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarına halel gelmesini istemez. Böyle bir sorunu yoktur. Siz bu sorunla e, belli bir seçmen kitlesini genel seçimlerde rehin almış olabilirsiniz, korkutmuş olabilirsiniz. Ancak Bu, bu, saat, bu saatten sonra Sayın Özel'in göstereceği performans burada önemlidir. Yapı, göstereceği performansla bu söylenen sözlerin gerçek olmadığını ortaya koymak gibi de bir görevi vardır Sayın Özel'in ve ben bu görevini bir hakkın yerine getireceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü e, orta yerde e, bir e, genel seçim propagandası var. E, bunun her tarafından döküldüğü, montaj olduğu Sayın e, Erdoğan tarafından bile kabul edildi. Ancak halen aynı nakaratı tekrarlıyorlar. İşte terörist Demirtaş, casus Kavala. Yalnız şunu da hatırlatmak gerekir, yani bu ülkede birbirimizi hukuku dışlayarak, hukuku yok sayarak, boğazlayarak mı yaşayacağız birbirimizi? Bütün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi,
Evet. Bu, bunun cevabı galiba bugünkü e, Can Atalay kararında. Yani hukuku, hukuku yok mu sayacağız?
tabii işte dikkat dikkat çekildiğimiz bu.
Evet, öyle yapacağız gibi görünüyor.
Tabii. Yani e, dikkat çekilmesi gereken bir nokta Can Atalay konusu. Hani hiçbir mahkumiyeti yok. Geçmişte bunun benzeri uygulamalar var. Mecliste olması gerekirken Can Atalay şu an hapiste. Yani bunun açıklamasını biz kendimize nasıl yapacağız? Bizim de, demokrasimiz, Türkiye Cumhuriyeti demokrasisi nasıl olacak? Yani sürekli bu insanları korkutarak nereye kadar ileri götürebilirsiniz?
Evet.
Nereye kadar ekonomiyi geliştirebilirsiniz? Nereye kadar kalkındırabilirsiniz? İşte adalet olmadığı için, adalet uygulanmadığı için kimsenin yurt dışında, dünyada, Türkiye'de adaletin olduğuna kimse inanmadığı için bu ülkeye iktidarın beklediği sıcak para gelmiyor. Maalesef gelmeyecek. Hani bunları nasıl çözecek Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan?
Peki.
Bunları çözmesi gerekiyor. Türkiye kendi içine mi kapanacak? Kendi keyfince mi yönetilecek Türkiye?
Evet.
Bizim canımız ne istiyorsa insanlık tarihinden, geçmişinden ve geleceğinden kopacak mıyız? Sanıyorum bunların, bu söylemleri güçlü bir şekilde e, Sayın Özgür Özel gündeme getirecektir. Bir de C H P Genel Başkanı'nın diğer iktidar veya başka bir partinin e, kendisine yönelttiği eleştirilere göre kendini konumlandırması gibi bir zorunluluğu yok. Bakın yüzyıllık parti ve neler yaptığını biraz önce saydım size. Hani bu partinin o kadar güçlü gelenekleri var ki e tabii eleştiriler olacaktır ama doğru kararı mutlaka C H P ve C H P'yi büyük bir şahsiyetini temsil eden e, Sayın Özel kendi kararını verecektir.
Evet.
Hani bunun dışında bu eleştiriler çok sıradandır.
Evet. Yani şunu anlıyorum, iktidar iktidar ezber bozmayacak gibi görünüyor ama e, muhalefet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı e, ve ekibi ezber bozabilir diyorsunuz bundan sonraki süreçte. Bunu nasıl yapacak?
Açıkçası.
E, hangi adımları atarak yapacak? Nereden başlayacak soracağım. Az önce Gökhan e, Zeybek'e de sorduk. Daha çok ekonomiye, sokağa, depremzedelerin sorunlarına odaklanacağız. Bu yönde politikalar üreteceğiz dedi mesela. Bunlar e, önemli çünkü çok uzun zamandır kendi içinde bir e, tartışmayı, mücadeleyi sürdürüyor ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi. Ama bunu bunu kapatırken e, henüz e, tam değerlendiremediğimiz, çözemediğimiz bazı görüntüler var biliyorsunuz. Özgür Özel ilk değerlendirmesini de e, gazeteci İsmail Saymaz'a yaptı. Orada da e, genel başkan elimi kaldıracaktı, vazgeçirdiler diyor. Şimdi bu görüntülere, o odada ne yaşandığına dair netleşti mi bilgiler? Size Ankara gazetecileri olarak ekleyecekleriniz var mı bunlara ve e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, buna neden hayır demediği üzerine ne söylenebilir?
Şimdi e, bir İmam Bakır Üküş e, ismi var. E, her şey bunun etrafında dönüyor. O geceye orada gelip Sayın Özgür Özel'in elinin kaldırılmaması veya işte yarıştan çekilmemesini sağlayan isim olarak o, o öne çıkıyor. Ancak burada ismini vermek istemiyorum. Bu İmam Bakır Üküş sadece olayın görünen kısmı. Yani o görüntüde e, hayır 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 diye tekrarladığı için e, o öne çıkıyor. Ancak e, onunla birlikte değil, kesinlikle değil.
Yalnız değil.
E, bir takım Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, ekibinde yer alan bir takım insan vardı. İnsanlar orada vardı, milletvekilleri orada vardı. Hatta yerel yöneticiler orada vardı. İşte bunun tartışmasını dün gene K R T'de yaptık. Biz gazeteciyiz, e, naçizane kendimizi abartmadan söylemek lazım bunu. E, bizim giremediğimiz bir ortama boynunda gazeteci e, kimliği taşıyan, e, gazeteci bence değil, olmayan, e, gelirini, sigortasını farklı şekilde yatıran başka bir insan o kimlikle oraya giriyor ve e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na bir emrivaki yapıyor. Hani o emrivaki sadece kişisel değil. Bunu bir kere net olarak ortaya koyalım. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyen insanlar orada Kılıçdaroğlu'nun çekilmesini engellediler. Sayın Kılıçdaroğlu da buna göz yumdu. Yani e, çekilmek tek taraflı bir işlemdir. Remziye Hanım, yani iki satır yazıyı yazarsınız, divana ve ilçe seçim kuruluna verirsiniz, çekilirsiniz. Ama sanıyorum Kılıçdaroğlu orada daha fazla ortamın gerilmesini engellemek için bunu yapmadı. Tekrar geldi, oyunu kullandı ama sonucun değişmeyeceği zaten belliydi. Sonuçta değişmedi ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde de artık bazı şeylerin yerleşmesi gerekiyor.
Evet.
Tamam, Cumhuriyet Halk Partisi sonuna kadar demokrat bir parti. Hani genel başkan işte gördünüz susmuş, dinliyor. O tepkileri dinliyor. Yani ben açıkçası şunu merak ediyorum yani. Emin misiniz siz oradaki o tepkiyi kendiniz için mi gösteriyorsunuz yoksa Sayın Kılıçdaroğlu'nun liderliğinin sürmesi için mi? Kendi çıkarlarınız mı var orada?
Evet, bugün bir açıklaması var. Ee, daha doğrusu bir son açıklama yapmış. Ee, bu e, beyefendi e, ve der ki işte oylama başlamıştı.
Evet, evet.
O dakikada çekilmesi hani çok e, az bir oy almış gibi bir e, şeye neden olabilirdi. E, bunu engellemek için itiraz ettik vesaire. Ama biz meselenin özüne bakarsak değişim diyoruz ve bu değişim nasıl gerçekleşecek? Bunu e, hangi adımlar atılacak? Bunu e, anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz. En çok şikayet ettiği şeylerden biri Özgür Özel'in aslında kurumsal yapısına e, dair Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir dezenformasyon, bir bozulma yaşandığıydı.
Kesinlikle.
Parti dışından isimlerin sürekli parti içindekilerin önüne geçmesiydi.
Kesinlikle.
Bu olay da belki buna bir örnek olarak değerlendirilebilir. Bir kere bunlara son verileceğini bekleyebilir miyiz?
Şimdi bunlara son verilmesi şarttır. Çünkü Sayın Özel çıktı, kayıt dışı siyasetten bahsetti. Nedir kayıt, kayıt dışı siyaset? Çok açık net söylemek gerekiyorsa Ümit Özdağ'la imzalanan protokoldür. Sadece o şahıs Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında yer almıştır. Bu uygulama yanlış mıdır? Kişisel görüşüme göre bence yanlıştır. Anayasa, anayasanın ilk dört maddesini koruyacağına ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi hiç başka bir kişiyle, tüzel kurumla, kişilikle böyle bir protokol imzalayamaz. İmzalaması zuldür. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi o anayasanın ilk dört maddesini savunan, getiren, uygulayan insanların kurduğu partide. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir şey yapması çok inanılmaz bir şey geldi bana. Çok açık net söylüyorum. Ama Sayın Özel'in dikkat çektiği Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu kayıt dışı siyaset var mıydı? Evet. Seçimden önce vardı bu kayıt dışı siyaset. Kayıt dışı danışmanlar vardı. Birileri danışman olduğunu söyledi. Sonra danışman oldukları yalanlandı. Sonra danışman olduğunu söyleyip yalanlanan insanlar farklı farklı pozisyonlarda gördük. Uygulamada gözlerimizle gördük biz onları. Bu, bu kayıt dışı siyaset var mıydı? Vardı. Evet. Belki liderlerin kendi tarzıdır. Açıkçası Sayın Kılıçdaroğlu bunu niye yaptı? Pek de inanın kafa yormuyorum, artık geçmişte kaldı. Ancak demek ki bir ihtiyaç hissetti ve yaptı bunları. Ancak Sayın e, Özel bu durumu eleştirdiğine göre bu saatten sonra zaten Sayın Özel'in tarzı da bu değildir. Yani böyle e, kayıt dışı danışmanlar, kayıt dışı işlemler olacağını sanmıyorum. Çünkü Sayın Özel e, daha çok partiyi, kurumsal yapısını, örgütleri, delegeyi, e, parti tabanını ön plana çıkarmaya çalışan ve çıkarılması gereken, ön plana çıkarılması gereken bir görüntü vermeyi arzuluyor ve her sözünde, her seferinde bunu dile getiriyor.
Evet.
Bu saatten sonra C H P, açık söylüyorum, böyle kayıt dışı insanları ve kayıt dışı uygulamaları kaldırabilecek pozisyonda da değil. C H P'nin olabildiğince saydam olması gereken bir pozisyonda. Çünkü kendinizi ilk önce üyenize, seçmeninize, delegenize, örgütünüze, Genel merkezdeki çalışanlarınıza, danışmanlarınıza veya arkadaşlarınıza, yol arkadaşlarınıza ne kadar saydam ve doğru bir şekilde anlatırsanız onlar o kadar sizin yanınızda olur, o kadar bir yumruk gibi birleşir ve başarı için çalışır. Yoksa yani Sayın Kılıçdaroğlu türbana özgürlük yasasını vereceklerini açıkladığında da üzgünüm. Yani ben o dönemde biz epeyce uğraştık, çalıştık ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir öneri getireceğinden hemen hemen partinin yüzde doksan dokuzunun haberi yoktu.
Evet, peki.
Yani e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu tür uygulamaları var. E, bunu niye yaptı? E, yaptı. Siyas- siyasetçilere e, bunu niye yaptıklarını sormak, sorgulamak bizim işimiz de. Ancak yaptı ve sonucuyla karşılaştı. Hani bu, bu saatten sonra e, C H P'yi yıpratmak için gündeme getirmek pek doğru değil ama bundan sonra artık Özgür Özel dönemi açıldı ve Özgür Özel'in böyle bir şey yapacağını hiç sanmıyorum ben kişisel olarak.
Evet. Evet, peki Özgür Özel ne yapacak diye soralım o zaman. Şimdi e, yeni M Y K belirlenecek. Sizce kimler olacak? Mesela parti sözcüsü kim olacak? Bundan sonra...
Selin Sayek Böke olarak geçiyor, ön plana çıkıyor parti sözcüsü olarak.
Hı hı.
Şimdi bakın açıkça şunu söylemek lazım. Yani e, bu tabii e, Remzi Hanım, bu söyleyeceklerim benim düşüncelerim. Bunu böyle baştan söyleyelim. Şimdi Sayın Özel'in yol arkadaşları var. E, Sayın İmamoğlu bunun önemli bir yerinde duruyor. Bir işbirliği söz konusu. Mutlaka ki partinin bundan sonraki yapacağı işlerde, işlemlerde Sayın İmamoğlu'nun da görüşü alınacaktır. Diğer taraftan e, kim olur, nasıl bir yönetim olur? Bir kere parti meclisi çarşaf listeyle yapıldığı için dikkat ederseniz kimse benim hakkım yendi gibi bir suçlamayla ortaya çıkmış değil. Herkes çıktı, oyunu aldı, alabildiğini aldı, alamayınca da köşesine çekildi. Örneğin Oğuz Kağan Salıcı giremedi parti meclisine. Örneğin Devrim Barış Çelik giremedi parti meclisine. Bu tamamen demokratik bir yarıştı. Orada <coughs> çalışan insanlar, kendilerini anlatabilen insanlar, kabul gören insanlar parti meclisine girdi. Şimdi Sayın Özel'in yanında başından beri olan insanlar var. Örneğin Burhanettin Bulut. İkisi aynı zamanda meslektaş. Yani ben Burhanettin Bulut'u son dönemde her, ne ararsam ya telefona cevap veremiyordu ya da kırsal bir bölgede bir, bir yerden zar zor ulaşabiliyordum. Ne yapıyorsunuz diye sorduğumda örgütleri geziyoruz diyordu. Şimdi Burhanettin Bulut'un şüphesiz ki M Y K'da yer alması bence gereklidir. Orada olacağını da açıkçası düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun karşılığında P M'de yüksek oy almış insanlar var. P M'de nitelikli insanlar var. Bakın Yalçın Karatepe var. Bakın İlhan Uzgel var. Bakın Baran Bozoğlu var. Yani bu isimler konularında cidden Türkiye'de belli bir noktaya gelmiş, belli sınavlardan, <clears throat> toplumsal sınavlardan geçmiş. Örneğin Baran Bozoğlu Çevre Mühendisleri Odası Genel Başkanlığı yapmış bir insan. Örneğin Yalçın Karatepe ekonomiye ilişkin herhalde sözünü dinleyen C H P camiasının, C H P hinterlandının sözünü dinlediği, en çok dinlediği insanlardan birisidir. Korkut Boratav bir kısmıysa bir kısmı da Yalçın, Yalçın Hoca'dır. İlhan Uzgel, İlhan Uzgel çok önemli bir dış politika bilim adamıdır.
Hı hı.
C H P'nin bir boşluğunu dolduracaktır bu anlamda. Ee, Yankı Bağcıoğlu en yüksek oyu alan isim, sekiz yüz elli bir oy almış. Yankı Bağcıoğlu Balyoz'da tutuklanan, bu iktidarın mağdur ettiği emekli Tuğgeneral Yankı Bağcıoğlu.
Evet. Dolayısıyla liyakat diyorsunuz.
Şimdi bu isim,
Ee, yeni A takımı, yeni çalışma kadrosu belirlenirken liyakat e, öne çıkacak.
yani benim gördüğüm bir, bir liyakat var, iki örgütün tercih ettiği, seçtiği isimler var.
Ee, evet. Evet. Şimdi bunu
Tabanın, delegenin, örgütün bunun bir harmanlamasını mutlaka yapacaktır Özgür Özel.
peki bunu bir de adaylar üzerinden değerlendirelim Sertaç Bey.
Örneğin ön plana çıkanları,
Çünkü Özgür Özel bugünkü konuşmasında dedi ki, yani Manisa üzerinden belki bu sözü söyledi ama genel anlamda da okunabilir herhalde diye düşünüyorum. Anketlere bakılacak, millet kimi istiyorsa o aday olacak dedi. E, dolayısıyla yerel seçim stratejisi ne olacak? Değişimi orada nasıl göreceğiz?
şimdi tamam yazacağım haberi elimden alacaksınız ama artık ne yapalım söyleyelim burada. <laughs> Şimdi Remziye Hanım, şöyle bir şey var. C H P'nin belediyeleri kazanmakta zorlanmadığı yerler var. Örneğin İstanbul'un Kadıköy'ü, siz İstanbul'dasınız bilirsiniz.
Evet.
Beşiktaş'ı, İzmir'in Konağı, Karşıyaka'sı. Buralar Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, rahat kazanabileceği yerler.
Evet ama oralarda da oralarda da kalbi kazanılması gereken küskünler var.
Şimdi kesinlikle hani bura kesinlikle var ama temel ölçü olarak koyduğu en çok kim tercih edilip isteniyorsa toplum tabanında belediye başkanlığı adaylığına o getirilecektir.
Evet.
Bu olmazsa olmaz Özgür Özel'in üzerinde durması gereken bir konu, bir unsur. Neden? Çok kısa süre var yerel seçimlere. Hani daha önce bir genel başkan bu kadar kısa süreyle karşı karşıya kaldığını bilmiyorum ve de sanmıyorum.
Partinin burada dramatik bir yenilgisi, dramatik bir kaybı, çok açık söylemek lazım, seçilmiş bütün kadroları çok kötü hırpalar.
Hı hı.
Onun için Sayın Özel'in bir risk almaktansa toplumun sesine kulak vereceğini düşünüyorum. Bunu açık açık da zaten kendisi söylüyor.
Hı hı.
Bir, kazanılacak yerler var, belediyeler var. Burada aday değişikliğinin en kolay gündeme geleceği yerler olarak buraları görüyorum. Yani demin saydığımız ilçeler gibi, yerler gibi, İzmir gibi. Yani buralarda aday değişikliği her şeye rağmen siyaset sonuçta bir e, ekip işidir. E, isim değişiklikleri buralarda meydana gelebilir. İki, isimlere dayalı olarak partinin belediyeleri aldığı yerler var. Örneğin Ankara'da Yeni Mahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar. Örneğin Mersin'de Tarsus Belediye Başkanı Doktor Haluk Bozdoğan. Şimdi bakın, buralarda adayların önemi var. Şimdi Ankara'da gidersiniz Yeni Mahalle'de e, Fethi Yaşar oradan sağdan da oy alır. Aynı şey Haluk Bozdoğan için geçerli. Haluk Bozdoğan yirmi beş yıl sonra Tarsus'u aldı geçen yerel seçimlerde. Şimdi bakın, buralarda Sayın Özgür Özel'in oraya hatır gönül işi için birilerini getirip koymaları zaten parti meclisinin de bu tavrı göstermesi çok yanlış olur. Buralarda de, belli isimlerle, mevcut isimlerle devam edilmesi bence mantıklıdır, büyük de olasılıktır.
Evet.
Başka bir konu var. Balıkesir, Denizli, Bursa gibi. Şimdi Sayın Özel Manisa'yı da ekledi kendisi. Alması muhtemel yüksek olasılık olan yerler var. İşte en kritik nokta da bence burada Sayın Özel'in bugün söylediği. Orada ne kadar doğru adayı gündeme getirir gösterirseniz başarma, kazanma şansınız da o kadar fazla olur. Ancak diğer yerler var. Yani kazanılması zor yerler var. E artık bir yerden de başlamak lazım Remziye Hanım.
Hı hı.
Doğru adayları orada da gösterip kazanılamazsa bile bir sonraki seçimde kazanılabilecek hale getirip oyunu artırabilecek adaylarla artık partinin işe koyulması kaçınılmaz.
Evet, evet. Peki bu noktada da e, sokağın sesine de kulak verilecek anladığım kadarıyla. Bu önemli, e, aday seçiminde vatandaşa ve tabana e, fikrini sormak önemli.
Ancak burada evet, sokağın sesini bir şey ekleyebilir miyim Remziye Hanım?
Buyurun.
Sokağın sesine çok dikkat kesileceklerini biliyorum.
Buyurun tabii ki.
Yani bunun e, işaretleri çok geliyor.
Hı hı.
Yani özel bilgi olarak da biliyorum.
Hı hı.
Ancak başka bir şey. Sayın Özgür Özel'in bir tutumu daha var. Partinin değerlerini mahcup olmadan savunacak.
Hı hı.
Yani kendi ifadesidir bu. Partiyi ezmeden, ötekileştirmeden, kenara itmeden, ki son seçimlerde bu biraz gündeme gelmişti. Parti örgütü, parti tabanı, delege yapısı. Ee, bir kere evinde sağlam bir görüş birliği, sağlam bir birliktelik sağladıktan sonra partiyi sokakta ve Türkiye'de büyütmek gibi bir projesi var.
Evet.
Bunu da sözlerime eklemek istedim.
Peki son söz, çok kısa e, cevap rica edeyim. E, bir sonraki adım ya da hangi aşamada e, İYİ Parti, H D P, işbirliği, bu kapının çalınacağı düşüncesindesiniz? Çok kısa son sözünüzü alayım.
Şimdi bu genel seçim olmadığı için belli bölgelerde, kritik bölgelerde işbirliği yapmak çok kolay olur. Örneğin ben Balıkesir'de bir e, hızlı bir işbirliği bekliyorum.
Hı hı.
Çünkü niye Balıkesir'de hızlı bir işbirliği bekliyorum? Şundan, e, orası geçen yerel seçimlerde İYİ Partili İsmail Ok'a bırakılırken, İsmail Ok şu anda A K P'de, onu da belirtelim. E, kazanamayınca İYİ Parti'yi terk etti, oraya gitti. Şimdi e, orada e, Ahmet Akın hiç tereddüt etmeden, tartışmaya yer vermeden, herkesleri hayretler içinde bırakacak bir şekilde e, adaylıktan çekildiğini açıkladı. Diğer görevine döndü, çalışmaya başladı. İYİ Parti'nin orada Ahmet Akın'a bir vefa borcu olduğunu düşünüyorum. Orada Ahmet Akın'ı desteklemesi gerektiğini düşünüyorum. Sayın Ahmet Akın da bölgesinde popüler bir insan, popüler bir siyasetçi. Eğer e, parti genel merkezi de aynı durumu kamuoyu yoklamalarıyla orada tespit eder ve aday gösterirse, ben orada İYİ Parti'nin böyle bir adım atacağını büyük olasılık olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun gibi başka yerler var. Yani e, muhalefet yapmak uğruna, kendini ispatlamak uğruna, boyumuzun ölçüsünü, kilomuzun ağırlığını almak uğruna e, bu, bu söylem Sayın Akşener'e ait. Böyle e, herhalde Türkiye'yi de yakmanın anlamı yok.
Hı hı.
Ama e, şunu da net olarak e, belirtmek gerek. E, C H P tabanı, C H P örgütleri artık böyle büyük ödünlere kapalılar.
Hı hı.
E, bu da ne C H P'yi ne İYİ Parti'yi zorlamayan bir işbirliği olacaktır.
Evet.
Ama diğer taraftan H D P'le ilgili de mutlaka bir e, tabanda bir birliktelik olacaktır. Çünkü H D P tabanı e, geçtiğimiz beş yılda belediyelerde yaşama şansı buldu. Bunu kaybetmek isteyeceklerini hiç sanmıyorum Remziye Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Ee, Sertaç Eş, görüşmek üzere diyelim. Daha çok e, konuşmamız gereken şey olacak. İzleyip göreceğiz süreci.
Evet.
E, bakalım bu değişim nasıl gerçekleştirecek. Sağ olun.
İyi yayınlar.